Ben tutarım seni.
Maşallah.
You have to kiss the one sitting next to you now.
Biz teşekkürler ederiz size, şu geldiniz. Benim doğum günüme. Allah sizden de her şeyinizi kabul etsin, dileğinizi. Daha ne diyeyim?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
İstiyorsanız da benim gibi yaşıyor olasınız, dua edeyim.
Nice senelere Kenan dayı.
Kenan dayı ile ilgili projelerin var mı?
Abi onların artık bizimle ilgili projeleri var. Sağ olsunlar, kendileri zaten hikayeleri sürüklüyorlar. Şimdi mesela burada müthiş bir, buradan bir sürü senaryo çıkar. Doğum günü partisi, doğum günü partisinde yaşanan sürprizler. Onun için Allah başımızdan eksik etmesin, Allah sağlık versin. Çok çok kıymetli bir insan Kenan dayı ve burada çok kıymetli bir de aşk hikayesi var. Ondan bahsederdim. Yani birbirine her daim destek olan, tutunan. Bir de bizim için bugünün şöyle ilginç bir önemi var. Kenan dayının doğum gününde ben eşimle tanıştım.
Onun için bizim için çok kıymetli bir gün. Allah sağlık versin. Hayırlı yaşlar, sağlıklı nice nice beraber ömürler dileriz.
Şimdi 100 yaşını buldu bizim genç köyümüzün genci. Biz bugünü özel kutluyoruz Kenan dayımıza. O bizim için değerli, köyümüz için değerli, eko günler için değerli. Köyün simgesi ve ekoturizmlerinde aslında simgelerinden duyurulmasında en büyük katkıyı sağlayanlardan. Ekoköy Büyükkonuk. O yüzden böyle bir kutlama yapıldı.
Kenan Dayı için konuşacak çok şeyler var. Ben Kenan Dayı'yı İsa olsun 1963'te tanıdım İngiltere'de. Ondan da bura aileye girdim. Kayınpederimin de birinci yeğenidir. Şu anda burada olduğumuzda çok memnunuk. Onun 100 yaşının kısmet ise bundan oraya kayrık. Ne yaşarsa yine beraberindeyiz.
Memnun oldum daima doğum gününde yanında olduğum için onunla gurur duyuyorum. Ve köyüme tekrar geldiğim için ve diğer köylülerimi de tanıdım. Çok memnun oldum, gurur duyarım. Sağ olun, var olun.
Çok memnun kaldık. Bizi düşündükleri için ve her şeyimizi paylaştılar. Çok teşekkür ederim. İyilik, sağlık hepsine de.
Ben bu yaştan sonra çok memnun kaldım ki benim arkadaşlarım hepsi geldi. Ailem geldi. Çocuklarım geldi. Çok memnun oldum. Allah onlardan da razı olsun.
Herkese çok memnun olduk şu geldiler. Babamın 100 yaşında olduğunu.
Tamam.
Evet. Seni en sona bıraktık. Senin düşüncelerin en özel olsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederek. Tabii çok mutluyuz bugün burada olmaktan. Kenan dayımıza hayırlı yaşlar dilerek. Bizim için gerçekten çok önemli bir insan. Sadece bizim için değil aslında. Kıbrıs'taki herkes için bence çok kıymetli bir insan. Çok mutluyuz 100. yaşını birlikte kutladığımız için.
Fehmi vardı Galatya'da, kasapçılık yapardı.
Nice sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler dilerek.
Fehmi.